Hoppala, şunları da şöyle koyduk mu akşam maça hazırlık tamamdır. Ah, bir de su alayım.
Hay. Ah, ah. Allah! Ulan bizim torun döktürmüş ha. Şunların ikisini alayım da koynuma saklayayım ha.
Ah. Lan çerezler nerede? Yoksa ben hiç getirmedim mi ya? Evet, ilaçlarımı içmedim. Dur ilaçlarımı alıp geleyim.
Ulan çerezler de Allah su da koymuş. Şunları da alayım da bunları da yiyeyim. Ulan var ya bugün karnımızı doyurduk ha.
Bir daha ilaçlarımı unutmayayım ya. Lan oğlum. Ha Allah'ım. Tövbe bismillah, tövbe bismillah. Ulan az önce börek falan vardı burada. Ulan herhalde yine unuttum. Dur ben alıp geleyim.
Ulan benim... Vaa, torun ilaçları buraya koymuş. Şunu da içeyim de kendime geleyim. Ha, ha. Torun, torun. Ya ben bundan içtim de su içmeyi unuttum. Ha, bana bir su versene.
Dede sen benim güç ilacımı mı içtin?
Ne gücü lan? Ha! Allah!
Dede koltuğu bırak. Ah dede.
Ha! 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 Ne?